Sevgili hanımlar ve beyler, bir çocuğun ilk yıllarında anne geminin kaptanıdır o çocuk için. Fakat kaptanın rotayı güvenle çizebilmesi için yanında sağlam bir mürettebata ihtiyacı var. Baba o ekibin en kritik üyesidir işte. Annenin nefes alabilmesi, kendi varlığını koruyabilmesi, yeniden güç toplayabilmesi için babanın limanda sessiz bir seyirci gibi değil de direğe tırmanıp yelkeni açan, gerektiğinde kürek çeken bir yol arkadaşı olmasına bağlıdır. E söyleseydi yapardım. Bilmiyorum ki ne yapılması gerektiğini demek yerine biraz sorumluluğu durumdan görev çıkararak almak çok daha güzel olur. İyi bir annenin varlığı babanın desteğiyle olur. Mutlu bir anne eşittir mutlu bir çocuk demek. Baba olmazsa çocuğun idealist koşullarda büyümesi mümkün değil. O nedenle babanın varlığı burada çok önemli. Söylenirse yaparım, beklenirse getiririm. Mesele böyle değil. Bir gün bir danışanım şöyle anlatmıştı. Eşi dedi ki ya ben bir saat kendime ayırmak istiyorum. Şöyle dışarı çıkıp gezmek istiyorum. Çocuğumu da babaya bırakmak istiyorum. Baba da dedi ki nasıl ya, böyle bir şey olabilir mi dedi. Bir anne nasıl evladını bırakıp da gider? Şimdi buradaki durum şu. Annenin iyi bir anne, yeterli bir anne olabilmesi için önce kendine yatırım yapıyor olması lazım. Önce kendisini besliyor olması lazım. İşte bunu yapabilmek için babanın da o anneyi sarıp sarmalaması gerekir.